Gönül? Ne, Tuna çocuklarla buraya mı geliyor? Niye? Sen neredesin? Ne? Ne yapıyorsun hastanede? Aa.
Ne hastanesi?
Aa.
Ne oluyor?
Anneni götürdün. Ne oldu ya? Ay hay Allah ya.
Ne olmuş ya, söylesene.
Ay, bir dursana. Ha evet evet Gönülcüm. Haluk bak kapıyı aç. Kapıyı aç. Tuna çocuklarla gel. Açsana kapıyı. Ay pardon Gönülcüm ya. Haluk merak ediyordu. E e.
Haluk, Haluk çok fena. Meltem, şey, Haluk çok aniden oldu ya. Ne yapacağımızı bilmiyoruz Haluk. Şeye gidiyoruz, çabuk bir şey.
Dur bir sakin ol.
Yani.
Sakin ol, ne söylediğini anlamıyorum. Bir sakin ol.
Tamam Gönülcüm. Ben buraları toparlayıp geliyorum. Ay aşk olsun ne zahmeti. Tamam hadi görüşürüz görüşürüz.
Bu hal ne böyle ya?
Haluk çok fena. Haluk çok...
Oğlum bir sakin ol.
Biz çok uğraştık Haluk amca. Sakinleşmiyor. İşte hep böyle yapıyor. Durduramıyoruz.
Sakin olun. Çocuklar panik yapmayın. Sakin olun. İkiniz de. Çocuklar panik, Haluk panik yapmasınlar diye.
Bir dakika.
İkisinin yanında.
Tuna beni dinle, beni dinle, beni dinle.
Ben...
Burada panik yapan kimse yok. Bir tek sen panik yapıyorsun. Sakin ol. Geç otur. Çocuklar siz de oturun. Geç, geç. Ne olduğunu öğrenebildin mi?
Öğrendim. Ya Necla teyzenin bir safra kesesi problemi vardı biliyor musun?
Ha.
Sancısı tutmuş, Gönül de hastaneye götürmüş, acil ameliyat kararı vermişler.
Ha.
Ameliyatta ben Meltem teyze. Korkuyor.
Merveciğim bunda korkacak bir şey yok ki.
Hı? Merve'yi kastetmedim.
Haluk'cum ben çantamı alıp çıkıyorum, tamam mı?
Ben de geliyorum.
Ben de geliyorum.
Ya saçmalamayın, siz ikiniz birden gelirseniz çocuklara kim bakacak?
Zero bakar. Şimdi hastanede sağa sola koşturmak gerekecek. Bu beceremez ki.
Olur mu abi ya? Saçmalama aldı rica ediyorum ne olursun. Benim kayınvalidem hastanede. Karım onun yanında. Ya başta benim onun yanında. Benim orada olmam lazım.
Ay Tuna! Dur bir. Haluk Tuna doğru söylüyor. Tuna benle gelsin, sen çocuklarla kal. Ben seni sık sık arar haber veririm, tamam mı canım?
Bu mu beceriyor?
Dur bekle, bekle. Çantamı alacağım, bekle.
Otur şuraya.